Gazipaşa mahallemize. Biliyorsunuz buranın özelliği de bu civarda yedi tane orta öğretim okulu var ve bir tane buna benzer etüt merkezi, kütüphane, kültür merkezi yok. Dolayısıyla bu yedi sekiz okula ve civardaki mahallelere hitap edecek tam iki bin yüz metrekare kapalı alanı bulunan ve gençlerimizin her türlü ihtiyacını, eğlence, dinlenme, eğitim ihtiyacını karşılayacak mekanlar burada var. Bugün e, Dulkadiroğlu ilçemizdeki Gazipaşa mahallemizde e, bu bölgedeki gençlerimize hizmet verecek çok büyük bir gençlik merkezinin e, açılışını yaptık. Gençlerimize hayırlı olsun, hayırlı ve uğurlu olsun. Yeni eğitim öğretim yılı da başladı. İnşallah bu sezondan itibaren bu gençlik merkezi bu bölgede yaşayan gençlerimizin tamamına hizmet verecek. Onlara çok daha iyi mekanlarda ders çalışma, çeşitli kurs ve organizasyonlar, eğlenme, dinlenme, çay içme, kafeterya hizmeti verecek bir mekan. Yani gençlerimizin neye ihtiyacı varsa bu mekanın içerisinde bunların tamamıyla alakalı hazırlığımız var. Bu bölgedeki ve Dulkadiroğlu'ndaki tüm gençlerimizi Dulkadiroğlu Gazipaşa Doktor Cafer Tatlıbal Gençlik Merkezimize davet ediyoruz. Buranın e, ismini e, geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz e, merhum milletvekilimiz Doktor Cafer Tatlıbal e, ismini verdik. E, onu e, bir kez daha saygıyla, e, minnetle anıyoruz.
İnşallah bu gençlerimize burada bu kursları vererek daha iyi eğitim almalarına e, katkı sunacağız. Çok büyük bir kütüphanemiz var. Gençlerimiz burada ders çalışabilirler. Güzel bir konferans salonumuz var burada. Güzel bir atölyemiz var burada. Gençlerimizin becerilerini e, sergileyebilecekleri, e, deneyim kazanabilecekleri bir atölye var burada. E, iki tane e, geniş terasımız var ve bu teraslarımızda gençlerimize sınırsız çay kahve e, ikramlarımız olacak. Kısaca gençlerimizi biz yirmi dört saat bu mekana bekliyoruz.